Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi kart açalım videosu çekeceğiz. Ee, ilk başta hemen ilk kartımızı açalım. Şimdi arkadaşlar kötü oyuncu da çıkabilir, güzel oyuncu da çıkabilir. Oraya kafanızı takmayın. Şimdi ilk kartımızı açıyoruz. Ee, kamera yanlış şey yaptı. Şimdi bakalım. İlk kartımızı e, açacağız arkadaşlar şimdi. Bakalım kim çıktı. Neuer çıktı arkadaşlar, kaleci. Şimdi diğer kartlara bakalım hemen. Evet, Arda Güler ve Donnarumma çıktı. Kaleci Paris Saint-Germain'in. Şimdi diğer kartımızı açalım arkadaşlar. İnşallah bir Ronaldo ya da bir Messi, Neymar, MPABBE falan çıkar, çıkarırız arkadaşlar inşallah. Şimdi diğer kartımızı açalım şöyle. Kylian Mbappe çıktı. N'Golo Kante çıktı ve Fabinho Kanay bilm, ismini okuyamadığım bir oyuncu çıktı arkadaşlar. Şimdi diğer oyuncumuza bakalım şöyle. Kim çıkacak, kimler çıkacak? Ah. Zor oluyor arkadaşlar bunların açması ya. Değil mi? Siz kart alanlar bilir arkadaşlar. Bunların açması çok zor. Şimdi arkadaşlar açtık kartımızı tabii çıkarabilirsek. Allah'ım, heh çıktı. Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü kartımızı açacağız. Erling Haaland çıktı. Martinez ve Diego Rossi çıktı. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Ee, görmüş olduğunuz gibi şeyler çıktı. Görmüş olduğunuz gibi bu kartlar çıktı. Ee, iyi futbolculardan Kylian Mbappe çıkardık. Bir de Haaland'ı çıkardık. Bir de Arda Güler'imizi çıkardık. Milli futbolcumuzu. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.